Hey guys, welcome back to my channel. Today we are going to talk about how to learn any language in one month. Ciao ragazzi, come state? Benvenuti nel mio canale. Oggi parliamo di come imparare qualsiasi lingua in un mese. Hola chicos, ¿qué tal? Hoy hablamos de cómo aprender cualquier idioma en tan solo un mes. Empezamos. Çoğu insan yabancı dil öğrenmenin aylar aldığını, çok zor olduğunu ve yabancı bir ülkeye gitmeden, pratik yapmadan asla mümkün olmadığını düşünür. Bu bence efsaneleşmiş bir bilgi. Çünkü nereden başlayacağımızı bilirsek ve doğru bir taktik ya da strateji izlersek dil öğrenmeyi bir aya kadar indirebiliriz arkadaşlar. Bunu kendimden biliyorum. Birazdan kanıtlarıyla birlikte size sunacağım zaten. Dil öğrenirken izlediğim stratejilere ve vereceğim tüyolara geçmeden önce şöyle ufacık bir şey söylemek istiyorum. Udemy'de sizler için hazırladığım bir İspanyolca kursu var. B1 seviyesine kadar İspanyolca öğrenmek isterseniz, işte kendi kendime evde boş zamanlarımda ben bu dili geliştirmek istiyorum diyorsanız takipçilerim için özel indirimli fiyatı var. Hem Black Friday yaklaşıyor biliyorsunuz. Bayağı bir indirimler sizi bekliyor. Tam 3 kişiye kursumu hediye etmek istiyorum. Çekilişin şartları çok çok basit. Tabii ki YouTube kanalımı ve Instagram hesabımı takip etmeniz. İkinci olarak bu videoyu beğenmeniz gerekecek ve son olarak da yapmanız gereken yorumlar kısmında bu kurstan faydalanmak istediğinizi, yani çekilişe katıldığınızı belirtmeniz. Yorumlarınızın cevaplarını kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü bir hafta sonra yorumların altına size geri dönüş yapacağım ve kazanan şanslı kişilere kuponlarını teslim edeceğim. Bu arada kursa kaydolan herkes oluşturduğum bir platformda bir araya gelebiliyor. Yani online bir sınıfımız var. Orada sorularını sorabiliyor. Diğer İspanyolca severlerle ya da yeni bir dil öğrenmek isteyenlerle bir araya gelerek pratik yapabiliyor. Kısa hatırlatmayı da yaptıktan sonra geçelim asıl konumuza. Yabancı bir dil sadece bir ay içinde nasıl öğrenilir? Gramere sürekli olarak odaklanmak ya da onu konuşurken çok fazla düşünmek yaptığınız hata sayısını arttıracaktır ve hatalara çok fazla odaklanacağınız için konuşamayacaksınız. Yeni dil öğrenmeye başlayan kişilerin en sık yaptığı hatalardan birisidir. Önce zamanları öğreneyim, en önemli gramatik konuları bir öğreneyim derken zihniniz allak bullak olur. Bir cümlede 3 önemli unsur vardır. Özne, ortada yer alan, sık kullanılan kelimeler ve yüklem. Şöyle bir şey yapmalıyız. Öncelikle bir liste çıkarmamız gerekiyor. Bu listede en sık kullanılan 50 ile 100 arasında değişen yüklemler olabilir. Daha sonra günlük hayatımızı kolaylaştıracak en temel kelimeler olmalı ve özneler. Almanca, İngilizce, Fransızca, Rusça hangi dil olursa olsun özneler bellidir arkadaşlar. O yüzden özneleri ezberlemek çok zor olmamalı. Peki bu listede başka ne eksik olabilir? Yer ve zaman zarfları, bir de soru zamirleri, iyelik zamirleri. Bütün bunlar listenizdeyse ve bunları ezberlerseniz ilk bir ayda istediğiniz herhangi bir dilde cümle kurabilir ya da karşınızdakini anlayabilirsiniz. Sonuçta ilk etapta kimse size gelip bilimsel konulardan, politik veya felsefi konulardan bahsetmeyecek. Dolayısıyla bizim ilk başta öğrenmemiz gereken şey kendimizi ifade edebilmek, günlük ihtiyaçlarımızı karşılamak ve sohbet geliştirebilmek. Bu sohbette ilk ne kullanırız? Merhaba, hoş geldin, ben bunları seviyorum, bugün sinemaya gidelim mi, bugün şu yemeği yiyelim mi? Bu tarz cümleleri kurmaya başladığınızda aslında o dili zaten konuşuyor oluyorsunuz.
Şimdi gelelim 2 numaraya. Diyelim ki 5 dil konuşmak istiyorsunuz ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Öncelikle İngilizce öğrenin arkadaşlar. Çünkü İngilizce bilen bir insanın diğer dilleri anlama olasılığı artar. İngilizce bilmeyen birinin yeni bir yabancı dil öğrenmeye başlaması İngilizce bilen birinden daha zordur. Peki İngilizce biliyorum ama ikinci bir yabancı dil istiyorum diyorsanız Latin dillerinden birini bilen bir kişi Fransızcayı veya İspanyolcayı çok rahat öğrenecektir. Ya da Fransızca biliyorsa İspanyolcayı, Portekizceyi çok çabuk kavrayacaktır. O yüzden yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız yapmanız gereken şey aslında bildiğiniz dilin hangi aileye mensup olduğuna bakmak ve o listedeki diğer dillerden birine yoğunlaşmak. Çünkü dediğim gibi öğrenim süreniz hem daha kısa olacak hem de çok daha kolay olacak. Biraz size kendi deneyimlerimden de bahsedeyim. Ben İngilizce biliyordum. İspanyolca da öğrendikten sonra ilk yaptığım şey İtalyanca'ya yoğunlaşmak olmuştu. İtalyanca konusunda hiçbir fikrim yoktu. Tek başıma aldım çantamı, Milano'ya gittim arkadaşlar. Ve İtalya'da kaldığım 3 ay boyunca 1,5 ayı kapsayan başlangıç seviyesinde bir kursa yazıldım. Bir ayda ya da 1,5 ayda ne öğrenilebilir ki diyenler için şöyle bir şey söyleyeyim. O süre zarfında İtalyanca'nın başlangıç seviyesini tamamladım ve sertifikamı aldım. 1,5 ayda ben İtalya'daki arkadaşlarımla İtalyanca konuşacak seviyeye gelmiştim. Söylenilen kelimeleri anlayabiliyordum. Zamanlar konusunda evet sıkıntı yaşıyordum ama sonuçta bir iletişim kurabiliyordum. Bence zaten dil öğrenirken en önemli şey bu. Yani en önemli nokta kendinizi anlatabilmek ve karşıdakini anlayabilmek. Peki ben İtalyancayı nasıl bu kadar kısa sürede öğrendim? Çünkü İngilizce ve İspanyolca biliyordum. Bu iki dili bilmem İtalyancayı bir ay gibi kısa sürede konuşabilmeme vesile olmuştu. İtalyanca biliyorsunuz Latin dillerine mensup, İspanyolca da öyle. Benzer çok fazla kelime var, cümle yapıları aynı. O yüzden bir dili öğrenen o dil ailesine mensup olan diğer bir dili çok kolay bir şekilde konuşabiliyor. Siz de çok fazla dil konuşmak istiyorsanız, yeni diller öğrenmek istiyorsanız bu stratejiye dikkat edin. Türkçe bilen bir kişi diğer hangi dilleri çok daha rahat şekilde öğrenebilir? Şu an görüyorsunuz zaten. Bu tabloya göre hareket ederseniz, dil seçimi yaparken bilinçli davranırsanız hem öğrenim süreniz kısalır hem de yeni bir dil öğrenmeniz kolaylaşır. Bu videoda kanıt sunacağımı söylemiştim. Bu sertifikayı ben bir ay içerisinde elde ettim. Üzerinden 84 ile bu kursu tamamlamışım. İtalyanca seviyem A1.2 olmuş. Eylül sonundan Kasım başına kadar aldığım tam bir aylık bir kurs. Bu seviyede konuşulan temel şeyleri anlayabiliyorsunuz. Kendinizi herhangi bir İtalyan toplulukta ifade edebiliyorsunuz ve İtalyancayı arkadaşlar çat pat konuşmaya başlıyorsunuz. Amerika'ya gittiğimde Kaliforniya'nın San Diego şehrinde bir kursa daha katılmıştım. Ve bu kurs da yine sadece bir ay sürmüştü. Marketing ve Advertising kursu, konuşabilsem bir de, <laughs> Marketing ve Advertising kursu bir ay içerisinde sertifikayı almaya hak kazanmışım. Cambridge International Examinations'a katılmışım. Bu yalnız bir aydan birazcık daha fazlaydı. Sanırım 1,5 ya da 2 ay falan sürmüştü. Cambridge Üniversitesi'nin İngilizce sınavını geçerek Distinction yani yüksek bir seviyede tamamlamışım ve Business konulu sınavı geçerek kısa bir sürede bu sertifikayı almaya hak kazanmışım. Bunları niye gösteriyorum? Sadece bir aylık bir çalışma sonucunda bu tarz sertifikaları elde edebileceğinizi ve yabancı dil konusunda yapabileceklerinizi göstermek için.
Peki bunların dışında ne yaparsak yeni dil öğrenme sürecimizi hızlandırmış oluruz? Gelelim üçüncü stratejimize. Benim çok yaptığım bir şey vardı. İspanyolca şarkı dinlemeyi çok sevdiğim için o şarkıların sözlerini takip ederdim böyle. Karaoke yapıyormuş gibi söylemeye çalışırdım. Müzikle birlikte dil çok daha çabuk öğreniliyor, onu fark ettim. Kelimenin anlamını bile bilmeden nasıl telaffuzunu biliyordum. Dediğim gibi sürekli olarak kulak aşinalığı olduğu için. O yüzden siz de öğrenmek istediğiniz dilde şarkılar dinleyerek ve kendi kendinize yüksek sesle o şarkıları tekrarlayarak dil öğrenmeyi hızlandırabilirsiniz. Size az önce bahsetmiştim, kursuma kaydolan kişilerin erişebileceği bir sınıf var diye. Oradan bazen sevdiğim İspanyolca şarkıları paylaşıyorum öğrencilerimle. Bunu yapmamın amacı hem çok keyifli şarkılar olduğuna inanıyorum. Böyle pozitif enerji yayıyorlar. Hem de dediğim gibi dil öğrenmeye katkısı var gerçekten. Mesela şarkının listesini çıkarın ve kelimelerin böyle anlamlarına bakın tek tek. Böylece şarkıyı söylerken artık anlamaya da başlayacaksınız. Escuchan las canciones que de verdad ayudan. Benim mesela dinlemekten keyif aldığım İspanyolca şarkıcılar Becky G, Maluma, Sebastián Yatra, Camilo, Rosalia, Karol G, Sofia Reyes, Juan Magan, tabii ki J Balvin ve Daddy Yankee. Eğer siz de reggaeton seviyorsanız, böyle hareketli şarkıları tercih ediyorsanız bu son ikisine bayılacaksınız. YouTube'a girip farklı bir dilde video aratmak o kadar kolay ki çeşitli altyazı seçenekleri sunan farklı kanallar var. Onlardan faydalanın. İngilizce öğrenmek isteyen kişi bol bol İngilizce kanalları takip etmeli. Ya da işte Almanca öğrenmek istiyorsanız Almanya'daki YouTuber'ları takip edin. Yani sürekli olarak daha dili bilmeseniz bile YouTube'u farklı dillerde izleyin. Bu da çok önemli. Onun dışında gene Netflix'te farklı dil seçenekleri var. Öğrenmek istediğiniz dilde dizi veya filmleri izleyin arkadaşlar. Hızlı dil öğrenmek isteyenlerin hobileriyle bu dili birleştirmeleri gerekiyor. Yani mesela yemek programları seviyorsanız o yemek programlarını izlerken bunu öğrenmek istediğiniz dilde yapabilirsiniz. Çünkü sevdiğimiz bir konuda bir şey izlerken dil öğrenmemiz otomatikmen hızlanıyor. Bunu şey gibi düşünün. Sevmediğiniz bir şeyi yaparken zorlanırsınız, öyle değil mi? Ama sevdiğiniz konularda zamanın nasıl akıp gittiğini anlamazsınız. İşte o yüzden yabancı dil öğrenirken bunu keyifli hale getirmeye çalışın. Çocuk kitapları okuyun. Mesela ben İspanyolcaya başlarken çok basic, böyle kocaman yazıları olan çocuk kitapları okuyordum. Bu da işinizi kolaylaştıracaktır. Mesela o kitaplardaki cümleler böyle çok basit temel cümleler olduğu için onların işte öznesini işaretleyin, yüklemini, kelimeleri işaretleyin tek tek ve sözlükten bakın. Bu da sizi o basit cümle yapılarını anlamaya ve yeni cümleler oluşturmaya teşvik edecektir. İspanyolcaya başladığımda kocaman bir defter aldım kendime. Kelimeleri, yüklemleri ilerlettikçe dil öğrenmeyi böyle daha karmaşık gramatik konuları hepsini not alıyordum. Önemli gördüğüm yerlerin altını çiziyordum arkadaşlar ve sürekli olarak o defter elimin altındaydı. Bir dil defteriniz olsun. Almanca, İngilizce, Fransızca hepsine ait farklı birer tane güzel defterler edinin ve bütün önemli gördüğünüz notları onun içerisine alın.
Telefonunuzu öğrenmek istediğiniz dilde kullanın. Ben mesela telefonumu her zaman İspanyolca ya da İngilizce kullanmayı tercih ediyorum. Genelde Türkçe kullanmam. Eğer bir dile sürekli olarak aşina olmak istiyorsanız gözünüz onu görmeli arkadaşlar. Her yere böyle kelimeler asın mesela. Öğrenmek istediğiniz ya da önemli gördüğünüz kelimeleri tek tek duvarlara yapıştırın, buzdolabının üstüne asın. Bu şekilde sürekli olarak onlarla karşı karşıya geleceksiniz. Standart dil öğrenme yöntemlerinde neden sonuç ilişkisi, bağlantı kurma ya da hafıza tekniklerinin sadece çok küçük bir kısmını kullandığımız söyleniyor. Ama bu yöntem ya da buna benzer yöntemleri kullandığımızda hem beynimizin iki küresini aktif hale getirmiş oluyoruz hem de hafıza tekniklerinden çok daha fazla yararlanmış oluyoruz. Beynimiz daha aktif olduğu için 30 günde öğrenme gerçekleşmiş oluyor. Kağıtta gördüğünüz kelimeyi 10 kere bile tekrar etseniz, eğer onu başkalarıyla paylaşmıyorsanız dil öğrenmeniz kısıtlı kalacaktır ve uzun vadede öğrendiğiniz tüm kelimeleri unutacaksınız. O yüzden pratik çok önemli. Metroda, otobüste, nereye giderseniz gidin arkadaşlar, zamanınızı yabancı dilde içerikler dinleyerek kullanın. Podcastler dinleyin, sesli kitaplar dinleyin. Bu şekilde işitsel zekanızı da bilinçaltınızda etkilemeye devam edecek ve hem kelimelerin okunuşlarını, telaffuzlarını çok net bir şekilde anlayacaksınız hem de dil öğrenme süreciniz hızlanacak. İspanyolca öğrenmeye başladığımda bir şeyi fark ettim. Yavaş yavaş İspanyolca düşünüyordum. Bir dille ne kadar çok haşır neşir olursanız öğreniminiz o derece hızlı olur ve unutmanız da zorlaşır. O yüzden Türkçe düşünmeyi bırakın. Kendinizi biraz zorlayacaksınız ama bir nesne gördüğünüzde onu direkt Türkçe olarak betimlemeye değil de İngilizce olarak aklınızda hayal etmeye çalışın. Kelime çalışırken görsellerine dikkat ederseniz, yani resimlerle birlikte kelimeleri ezberlemeye çalışırsanız o kelimeyi hatırlamaya çalıştığınızda direkt resmi aklınıza geliyor. Bu da öğrenim sürecini gene kolaylaştıran etkenlerden bir tanesi. Diyelim ki bir yabancı ülkeye gitme şansınız oldu. Bu Erasmus olabilir, master yapmak için yani yüksek öğrenim için olabilir ya da sadece bir turistik amaçlı bir gezi olabilir. Ne olursa olsun o dili ana dili şeklinde konuşan insanlarla bir araya gelin arkadaşlar. Mesela Erasmus döneminde bizi diğer Türk arkadaşlarla göndermişlerdi. Eğer ben sürekli olarak Türk arkadaş grubumla kalsaydım, onlarla takılsaydım o zaman yabancı arkadaşlarımla çok fazla iletişim halinde olamayacaktım. Ben bu konuya özellikle dikkat etmiştim. Çünkü sizinle aynı dili konuşanlarla değil, oranın dilini konuşanlarla bir araya gelmeniz gerekir. Evet, belki kendinizi zorlamanız gerekecek ama yabancı bir ülkeye adımınızı attığınız andan itibaren Türkçe yasak. Peki dil bilgisine hakimim ama gramer açısından eksiğim diyorsanız, gramatik hangi konudan başlamalıyım diye soruyorsanız şunu tavsiye ediyorum size. Önce zamanlardan başlayabilirsiniz. Çünkü madem yüklemleri öğrendiniz, onları şimdi kişi ve zamanlara göre çekimlememiz gerekir. Böylece bir adım daha ileriye gitmiş olacaksınız. Bir dili nasıl öğrenmeye başlarsanız o şekilde gider arkadaşlar. Eğer ilk aşamalarda kelimelerin söylenişini yanlış duyarsanız neredeyse bir ömür o kelimeleri öyle tekrarlayacaksınız. Yapmamız gereken şey dili öğreten kişiye de çok dikkat etmek. Bir kursa gittiğimizde o kişinin aksanının doğru olup olmadığına dikkat etmek. Bunu nasıl anlayabiliriz? İzlediğimiz filmlerden, işte Google tercüme yaparken hani böyle robotik bir ses çıkıyor ya, Siri sesi gibi. O genelde kelimeleri doğru telaffuz eder. İşte bu telaffuzları Dili öğreten kişinin telaffuzlarıyla karşılaştırarak o kişinin kelimeleri yabancı dilde doğru telaffuz edip etmediğini bilmemiz gerekir. Şöyle düşünün, mesela İspanyolca'da bien kelimesi var. Bu bien kelimesi sürekli olarak size öğreten kişi tarafından bien şeklinde aşılanırsa siz bu kelimenin bien olduğunu düşüneceksiniz. O yüzden aradan zaman geçtikçe ve siz tekrarladıkça bu beyninizde bu şekilde kazınacak. Ve İspanya'ya vardığınızda şöyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Estoy bien, yani ben iyiyim derken insanların o e'yi birazcık daha kapattığını fark edeceksiniz. Siz ise bien şeklinde öğrenmiştiniz. Birkaç yıl o ülkede yaşayacaksınız ki bu aksanınız değişsin. Dili neden en başında doğru öğrenmeyesiniz ki, öyle değil mi? Yani dil öğrenirken güvenilir ve doğru kaynaklara başvurmak çok önemli. Eğer ilgi duyduğunuz bir yabancı dil varsa ya da şarkılarını sevdiğiniz bir dil varsa o dili öğrenmeniz daha kolay olur. O yüzden size tavsiyem kültürel anlamda da ilgi duyduğunuz, işte kulağınıza hoş gelen ya da bu dili öğrensem çok hoş olur dediğiniz dillerle işe başlayın arkadaşlar. Tabii ki önce İngilizcenizi öğrenin çünkü sonuçta evrensel bir dil ama daha sonrasında öğreneceğiniz diller sizin daha fazla ilgi duyduğunuz alanlara hitap etsin. Şimdi şöyle bir cümleye bakalım isterseniz. Quiero hablar contigo porque no me llamas. İspanyolca bir örnekten yola çıkarak bir ayda bu cümleyi nasıl kurabileceğinizi ya da anlayabileceğinizi tartışalım istedim. Elinizde yüklemlerin ve önemli kelimelerin bir listesi var. Bu bir ay içerisinde en önemli zaman kalıplarını da öğrendiniz diyelim. Quiero birinci tekil şahısta ve geniş zamanda çekimlenmiş querer yükleminden, yani istemek anlamına gelen yüklemden geliyor arkadaşlar. Dil öğrenirken ilk öğrendiğimiz zamanlardan bir tanesi zaten geniş zamandır. Daha sonra hablar yüklemine bakıyoruz. Hablar konuşmak demek. Şimdi istemek ve konuşmak. Bir dil öğrenirken iyelik zamirlerinin, soru zarflarının bir listesini çıkarmamız doğaldır arkadaşlar. Şimdi biz bunların listesini yaptıysak ve Türkçe karşılıklarını biliyorsak bu cümle yapısını anlamamız veya bu cümleyi kurabilmemiz tabii ki mümkün olacaktır. Quiero hablar contigo. Seninle konuşmak istiyorum. ¿Por qué no me llamas? Por qué neden anlamına gelen zarf. No'yu zaten görür görmez bir olumsuzluk kattığını çoğumuz anlayabiliyoruz. Me hemen bir sözlükten bakarsınız beni anlamına gelen iyelik zamiri olduğunu fark edersiniz. Llamas da gene ikinci tekil şahısta ve geniş zamanda çekimlenmiş llamar yükleminden geliyor. Yüklemleri yazdığımız bir liste var önümüzde diye farz edelim ve orada llamar yükleminin Türkçe karşılığı aramak. Dolayısıyla neden beni aramıyorsun? Bakın bu cümlenin anlamını tek tek kelimeleri gruplandırarak çözmüş olduk. Kursumu bu yöntemlere, bu stratejilere göre hazırladım arkadaşlar. Eğer göz atmak isterseniz linki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Y con tus labios rosados, yo me muero por una prueba de placer. Siempre que estoy a tu lado, lo que siento, nadie más lo podrá saber.